Herkese merhaba. Bugün sizlere şeker hamuru kurabiye tarifi vereceğim. Bu tarif kesinlikle fırına girdiği zaman dağılmayan, küçülmeyen, ufalanmayan bir tarif. Bu nedenle özellikle kaydetmenizi veya defterinizin bir köşesine not almanızı tavsiye ediyorum. 250 gram margarinim var, 125 gram pudra şekerim var, bir tüm yumurta kullanacağım, bir tatlı kaşığı vanilya kullanacağım ve 480 gram da unum var. Tüm malzemelerimi çırpma kabıma alıp yumuşayana kadar hamuru bir güzel yoğuracağım. Margarinimi koyuyorum. Unumu ekliyorum. Vanilyamı ekliyorum. Son olarak da bir tüm yumurtamı kırıyorum. Şimdi çırpma kabına alıp bir güzel yoğuruyorum. Evet, hamurum oldu arkadaşlar. Şimdi iki yağlı kağıt arasında hamurumu açıyorum merdane yardımıyla. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 10-12 dakika kadar pişirdim. Benim fırınım tam olarak 11 dakikada pişirdi. Gördüğünüz gibi kurabiyelerde herhangi bir küçülme, ufalma olmadı. Şekillerini çok güzel korudular. Bu tarifle gerçekten çok güzel kurabiyeler yapabileceğinizden eminim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi üstlerini ballı su ile ıslatıp süslemeye bırakacağım. Şimdi üstlerine ballı su ile ıslatıp şeker hamurlarımı yapıştırıp üzerlerine süsleyeceğim.